Arkadaşlar merhabalar, kanala hoş geldiniz. Big Chef'te çok deli işler yapılıyor. Alışlar, satışlar. Yani o kadar işlem hacmi var ki bugün 6,5 milyondan fazla bir lot satıldı. Bakın grafiğe de baktığımızda sabah saatlerinde 22.26 hatta 22.52 detayında taban fiyatı 22.28. Bugün zaten 22.50'ye kadar düştü. En yüksekte 23.70'i gördü. Tavanı bile 27.20. Halka arzın daha ikinci günü biliyorsunuz ilk günden zaten tavan bozmuştu. 4-5 tavan bozdu ve sonrasında işlemlerine devam etti. Aracı kurum dağılımını da göstereyim ben size. Deniz var alan kısımda. A1 Kapital var, Halk var, İş var, Tray var. Satanlarda Şeker, Ziraat, Yapı Kredi, Vakıf diye devam ediyor. Derinlikte çok hızlı işlemler yapılıyor. 100 lotlar, 250 lotlar. Bakın 2000 lot satıldı. Sen 2000 lotu ne zaman aldın da sattın? Çok enteresan ya. Yani devam edeceğiz. Bakın 1500 lot satıldı. 1000 lot alındı. 10.000 lot alındı. Yani vallahi iyi risk alıyor insanlar ya bu seçim arefesinde. Tabii kimseyi yönlendirmek istemeyiz ama tabii risk almak da herkesin kendi kararıdır. Şu anda hızlı bir şekilde işlemler yapılıyor. Bunu size izletmek istedim. Birazdan da videoyu paylaşarak zaten izlersiniz. Detayına baktığımızda dediğim gibi şu anda 7,5 milyon gibi, 7 milyon 200 bin gibi bir işlem adedi var. Yani o kadarlık bir lot el değiştirmiş. Şöyle hatta bir piyasalar şeye bakalım. Piyasalarda en yüksek BIST hacmine göre işleme. Big Chef burada nerede? Şöyle baktığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 11. sırada arkadaşlar. İşlem hacmine göre ilk 10 sıranın içerisinde aslında 11. sırada işlem hacim var. Gördüğünüz gibi. Evet, borsa şu anda artıda. Baktığımızda endekse %1.33 artıda. Big Chef %7.44 ekside arkadaşlar. Europower dün güzelce artıyordu. Bugün de %3.5 artıda gözüküyor. Grain Türk'te %6.90, %7'ye yakın bir eksi de. CV Enerji'de 109 lirada arkadaşlar. Biliyorsunuz CV Enerji'nin halka arz fiyatı 108 liraydı. Big Chef 22.90'dan işleme devam ediyor. Şöyle biraz daha izletelim size neler oluyor. Hep beraber görün. Yani şu şey çok ilginç. Yani ikinci günden 2000 lotu ne ara satıyorsun? 6000 lot satıldı biraz önce. Bakın aşağıdan şöyle gözünüzle hatta şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurup mesela bakabilirsiniz. Bakın 20.000 lotu görüyor musunuz? Şu aşağıda durduramıyorum ben tabii ki. Siz videoyu durdurursunuz. Yani 20.000 lotu ne ara aldığında satıyorsun değil mi? Kolokasyondan alınan diyeceğim. İlk gün zaten tavan bozdu. Demek ki bu insanlar ilk günden 20.000, 30.000 lotları aldılar. Bugün de satıyorlar. Zararına satıyorlar tabii ki.
Kar etmesi mümkünatı yok çünkü yani dünle bugün ne alakası var değil mi? Dün zaten kaç yüzde eksi kaç yaptı? Bugün %8 eksi de 22.66 şu anda. Evet, şöyle Big Chef'in derinliğiyle biraz izleyelim. Bunu da belirtmekte fayda var. Big Chef'in halka arz fiyatı 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu anda 22 lira 58 kuruşta. Yani halka arz fiyatına yaklaştı. Hatta bugün Big Chef en düşük 22.50'yi görmüş. Bakın grafikten de göstereyim size. En düşük şu en aşağıdaki kısım ne zaman saat 10.17'de en düşük derinliği görmüş. Yani şeyi görmüş. Aşağı en düşük görebileceği seviyeyi görmüş. 22.50 zaten halka arz fiyatı. 22.56 şu an hissenin fiyatı. Yani neler oluyor bu halka arzda? Bakalım bundan sonrası için neler yaşanacak. Şunu da söyleyelim. Bien ve Kayseri Şeker var. Bunlarda da acaba insanlar halka arzlar bozuyor diye halka arza girmeyecekler mi? Yoksa seçimden sonrasına kalacak diye acaba halka arza yani daha böyle tavan serisinin devam edeceğini mi düşünüyorlar? Bunlar da kafalarda soru işareti arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Bu arada şöyle bir daha bakalım. Tabanı 22.28 arkadaşlar ve taban oldu. Gördüğünüz gibi biz konuşurken taban oldu maalesef. Tabii biz halka arzına katılmadık ama katılanlara da kötü oldu. Bu arada tabandan alışlar nasıl bir şey hızlı bir şekilde devam ettiğini de görebiliyorsunuz. 10.000 lotlar, 1000 lotlar. Bakın aşağıda aynı şekilde görülebiliyor. 977 bin şu anda tabanda bekleyen emir var. Neyse, Üstad girmeye çalışıyor. Video çekecek herhalde. Görüşmek üzere arkadaşlar. 1 milyona yakın tabanda emir var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, 1 milyondan fazla oldu şu anda.